Suriye'nin Humus kenti ve ülkenin kuzeyinde muhaliflerin denetimindeki Binniş'te hükümet güçlerinin bombardımanı sürerken Esad rejimi siyasi reform taahhütlerini referanduma götürdü. Muhalifler her gün onlarca kişinin öldüğü bir ortamda yapılan oylamayı maskaralık diye nitelendirdi. Avrupa Birliği ise yeni ambargolarla Suriye yönetimi üzerindeki baskıyı artırmaya çalışıyor.
Humus'taki bombardıman aralıksız sürüyor. Top ateşi altına alınan yerlere kuzeyde muhaliflerin kontrolündeki Binniş kenti de eklenirken Esad rejiminin yaptığı anayasa referandumu çok fazla şey ifade etmiyor. Humus'ta mahsur kalan binlerce kişi giderek kötüleşen koşullarda yaşamaya çalışıyor. Gıda tükeniyor, temiz içme suyu da yok. Suriye'nin diğer kesimlerinde ise ülkede hayatın normal olduğunu göstermek adına anayasa referandumu planlandığı gibi yapıldı. Oylamayı katliama devam etmek için tasarlanmış bir maskaralık diye tanımlayan muhalefet ise referandumu boykot etti. Cumhurbaşkanı Beşar Esad reform taahhütlerinin samimi olduğunu söylüyor. Esad anayasa değişikliklerinde özgür seçim ve Baas Partisi'nin iktidardaki 40 yıllık tekelini sona erdirme sözü verdi.
في تلفزيون سوري والإعلام.
Ülkede yaşananlardansa yabancı medyayı sorumlu tuttu. Aynı dakikalarda başkent Şam'da rejim yanlısı bir gösteri de yapıldı. Gösteride Suriye ve rejime destek veren Rusya'nın bayrakları yan yana sallandı. Bu arada Uluslararası Kızıl Haç Örgütü'nün Humus'ta birkaç saatlik ateşkes çağrısı da karşılık bulmadı. Bu yüzden geçen hafta öldürülen gazeteciler Marie Colvin ve Remi Oshlik'in naaşları hala alınamadı. Aynı saldırıda yaralanan İngiliz foto muhabiri Paul Conroy da Humus'tan çıkartılamadı.
I don't really remember much after that.
Öte yandan dünya hala Suriye'deki saldırılara nasıl son verileceğini bulmaya çalışıyor. Batılı ülkeler isyancı güçleri silahlandırmamakta kararlı.
There is every possibility of a civil war.
Çok büyük bir iç savaş ihtimali var.
Outside intervention would not prevent that.
Dışarıdan bir müdahale bunu önleyemez, büyük ihtimalle alevlendirir.
It would probably expedite it.
Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları da bugünkü toplantılarında Suriye'ye yönelik ambargoları ağırlaştırma kararı aldı. Yeni ambargolarla Suriye Merkez Bankası'nın varlıkları donduruldu. Beşar Esad'a yakın 7 kişiye seyahat yasağı kondu ve Şam yönetimiyle bazı değerli madenlerin ticaretine kısıtlamalar getirildi. Humus'tan gelen haberlere göre kente açılan topçu ateşi her zamankinden daha yoğun. Aslında ülke hızla bir iç savaşa doğru sürüklenirken ne referandum ne de ambargoların çok fazla anlamı olmayacak.